Ben de Julia ile uğraşayım dedim ama olmadı yani, anladı.
Yıldız sen neden bana sormadan kendi başına iş yapıyorsun? Bana söyler misin Allah aşkına?
Her şeyi sana mı soracağım Ender? Bilir kişi misin sen?
<laughs> Tabii ki ben bilir kişiyim Yıldız. Sen kim? Kendi başına iş çevirmek kim ya?
Sen kendi başına gelenleri unuttun herhalde.
Neyse Yıldız. Sen bana şunu söyle. Bir sonraki step ne?
Yok. Bundan sonra beraber bir şey yapmamıza gerek yok. Yani şöyle diyeyim sana, ayrılıyoruz Endo. Yani ben bundan sonra bir şey yapmayacağım çünkü.
Yoksa sen beni ekarte edip Julia ile işbirliği mi yapmaya çalışıyorsun? Hı?
Ay ekarte edilecek neyin kalmış Ender, yani sen yarıştan zaten çekildin.
Boşanma protokolünü duydun, tabii ki rahatladın değil mi?
Endoşum tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Artık bu işbirliğinin sonuna geldik. Kısa bir birliktelik oldu ama ne yapalım?
Haydi bakalım hanımlar.
Bu ne ya?
Ay Seda'nın akrabası bir kız geldi. Aysel'le halay mı çekiyorlar, ne yapıyorlar?
Attır. Kollar yukarı. Hoppa. At bacağı. Sağ. Sola. Sol. Dön abla. Kollar. Ben formumu böyle koruyorum.
Ay Selen bu çok iyiymiş. Yürümekten bile iyi değil mi Aysel?
Böyle kilo da verir miyiz? Veririz tabii kız. Ben de ilk başta zumba diye başladım. Baktım sonra bu oyun havaları hiç bana göre değil. Ben de başladım göbek atmaya. Allah!
Selen çok akıllı kızsın vallahi çok sevdim seni ha.
Ben de seni çok sevdim be ablam. Dua et de benim işim olsun be ablam.
Aa benim dualarım hep kabul olur sen merak etme. İnşallah olacak değil mi Aysel?
İnşallah, inşallah. Ay inşallah abla. Ben... Salla. Oo! Attır. Hop.
Ay kıstır şunu Yıldız ya. Ne konuştuğumu duymuyorum.
Adanaca biliyorsan sen söyle. Of Aysel!
Ay kızın şu müziği. Kapa, kapa. Başladı benimki hadi.
Hah neyse. Neydi o ya?
Neyse ne diyorduk Endo?
Vallahi alacağın olsun Yıldız'cığım. Yine yaptın yapacağını yani.
Yani sen gittin benim çocuğumun babasıyla evlendin, hala konuşuyorsun.
Ya sen de bunu ikide bir temcit pilavı gibi söyleyip duruyorsun. Büyütme tamam ya, büyütme.
Aa, büyütme. Sen eğer benim yerimde olsaydın beni parçalardın.
Sen yapmadın mı? Yıldız Allah aşkına ikimiz de neler yaşadık ya. Şu anda ikimizi de aptal yerine koyan bir adam var karşımızda yalnız.
Onlarla ben kendi başıma uğraşırım Endo. Sana gerek yok, sağ ol.
Sen bilirsin Yıldız. Sonra benim kapıma gelip benden yardım isteme ama, okey?
Okey, istemem. Sen zaten boşanma protokolü elinde kalmış bir insansın. Onu alıp gideceksin diye tahmin ediyorum. <laughs>
Nasıl olsa yine görüşeceğiz Yıldız'cığım. Bye bye.
Bye bye.